Hoş geldiniz bu podcast'te. Tek gün boykotunda artı ek olarak normal günlerde yaptığımız X markasını seçmek yerine Y markasının seçme konusunda yaptığımız boykotlarda neler yapıyoruz adlı bir podcast'imize öncelikle hoş geldiniz. Bu podcast'in amacı nedir? Bu podcast'te tek gün boykotunda arkadaşlarımız neler yapıyor, fikir edinmek adına, sizlere fikri aktarmak bakımına arkadaşlarımdan aldığım ses kayıtlarını artı aralarında benim de ses kaydım var. Bunlardan sizlere bilgi edindirmek, fikir edindirmek bakımından böyle bir konsept yapmak istedim. İyi dinlemeler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Yağız'ın podcast'ine konuk olarak geldim. Bu podcast'te boykot günlerini nasıl kendim için eğlenceli hale getirdiğimden bahsetmek istiyorum sizlere. Yağız bu podcast'i çekmemiz gerektiğini, çünkü boykotun faydalarının eskisi kadar değerli görünmediğini anlattım. En azından bazı kesimler açısından. Ben genellikle boykot günlerinde dışarıda olmayı seven biriyim. Bugünlerde dışarıda geçirdiğim vakiti arkadaşlarımla organize edip sahile termoslarımıza falan gitmeyi tercih ediyorum açıkçası. E, kahvesiz yaşayamayan biriyim çünkü. <laughs> Hepimizin bazı istisnaları oluyor. Mesela toplu taşıma gibi ve benzeri yani. Ama illa bir şey alacaksam, çok ihtiyacım varsa da butik kafelerden nakit alışverişe dikkat ediyorum. Umarım herkes için boykot günleri çok güzel geçmeye devam eder. Çünkü aslında çok değerli bir şey.
Merhaba, ben Ece. Ee, Yağız'ın podcast'ına hoş buldum. Ee, biraz size boykot günlerinde, e, tam boykot günlerinde ya da genel olarak boykot çerçevesinde ne yaptığımı, işte daha öncesine kıyasla e, hayatımda nelerin değiştiğini, neyi tercih ettiğimden bahsedeceğim. Genelde tam boykot günleri e, olmadan önce biraz o gün ne yiyeceğimi üzerine düşünüp öncesinden dolabımı doldurmaya çalıştım. Çalışıyorum daha doğrusu. Arkadaşlarımla daha çok evde ya da e, evde oturamıyorsak da e, biraz daha böyle ortak alanlarda, sahilde, parklarda oturmayı tercih ettim. Onun dışında e, normal günlerde de işte kafeleri tercih ederken boykot olduğunu bildiğimiz kafelere değil de daha böyle tanıdığımız, boykot olmadığından emin olduğumuz kafeleri tercih ettik. Sık sık aynı <laughs> yerlere oturuyoruz bu yüzden. Onun dışında e, tam boykot günlerinde genelde sağ olsun arkadaşlarımın çok güzel planları, çok güzel aktiviteleri oldu. Hep beraber e, piknik yaptık. İşte takas günleri oldu. Ben gerçi takas günlerine katılamadım.
Ama pikniğe katıldım. Piknik günleri çok güzel oldu. Ee, hem dışarıya da biraz okulumuzun kantininde vesaire de yaparak biraz e, boykota uymayan insanlara da boykotu göstermiş olduk. Çünkü hep sordular neden yapıyorsunuz diye. Zaten uzun bir süredir e, İsrail'le alakalı da boykot ettiğimiz çok fazla e, marka vardı. Yani zaten bir boykot kültürü kafamızda vardı. Aynı zamanda benim şahsen üniversiteye gelip öğrenci olduktan sonra çok devam ettiremesem de vejetaryen beslendiğim dönem olmuştu. Ee, ki hani şu anki ekonomik koşullarda bile aslında biraz uğraşılsa vejetaryenlik, veganlık da aynı zamanda çok sürdürülebilir bir hayat tarzı bence. Boykot yapmak da bir takım işte markaları, bir takım e, işletmeleri, e, marketleri boykot etmek de aslında öğrenci olarak çok kolay bir şey. E, çünkü zaten çok fazla bir şey tüketemiyoruz artık ekonomik olarak da. E, biraz daha evde kendin yani seçerek almaya, daha az tüketmeye ve e, seçerek aldığın şeyleri evde iyi değerlendirmeye yönelik bir, yani uzun <laughs> vadede insanın sağlığına da e, cebine de iyi gelecek bir durum. Bunu da size söylemek istedim. Yağız'cığım sana da bizi, e, beni de konuk ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Selamlar herkese. Bugün arkadaşım Yağız'ın isteğiyle size bir boykot günümde neler yaptığımı anlatacağım. Ben de her insan gibi boykot günlerimde daha çok evde durma eğiliminde olsam da çok kudurukluk yapıp dışarı çıkmak istediğim dönemde arkadaşlarımla piknik veya sahile gitmek gibi aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. Ama ben boykot günlerinde otobüs kartı da kullanmak istemediğim için arkadaşlarımla evin yakınında olan sahile yürüyerek gitmeyi tercih ediyorum. Ve onun dışında çoğu insanın A ya da B markası arasında tercih yapıp bunu yaptığı boykot şekillerini de gördüm. Ben genel olarak boykot günlerinde full close up takıldığımdan mütevellit asla ve asla bir alışveriş yapmıyorum. Yani A ya da B markası benim için o noktada çok tercih edilebilir olmuyor. Ama diğer günlerde de özellikle belli market zincirlerini ve belli kahve zincirlerini kullanmamaya çalışıyorum. Onun dışarısında özellikle destek sağladığını bildiğim markalara karşı daha hassas ve dikkatli oluyorum eğer zorunda olmadıysam. Onun dışında ben boykot günlerimde eğer Spotify, YouTube Premium gibi ödeme yapmam gereken şeyler varsa olabildiğince boykot gününe denk getirmeyip daha farklı günlere şey yapma, aktarma eğilimindeyim bu ödemeyi.
Çünkü o gün benim açımdan hiçbir maddi şey sağlanmasın ve hani sanki ben o gün yokmuşum gibi olsun istiyorum. Bu sebeple de herhangi dijital bir şey almam gerekirse boykot günlerinde yapmamaya çalışıyorum. Benim boykot günlerim bu kadardı. Bunun dışında ekstra bir şey yapmıyorum. Siz de boykota devam etmeye ve içerideki arkadaşlarımızın hakkını savunmaya devam edin. Kendinize dikkat edin.
Merhaba, bildiğiniz üzere ben Yağız, Y G Z Podcast'in yapımcısıyım. Ben boykot günleri neler, neler yapıyorum? Arkadaşlarımın da dediği üzere kahvemi evde yapıyorum. Ee, kahve kolik bir insanım. Filtre kahve, Türk kahvesi, özellikle Türk kahvesi çok severim. Türk kahvesini genel olarak asla dışarıda içmem. Böyle garip bir huyum vardır ve Türk kahvemi termosuma koyarım. Koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum, kahve sonuçta. Belki de yadırgayabilirsiniz Türk kahvemi neden termosuma koyuyorum gibi. Ardından filtre kahvemi soğuk filtre kahve yapıp işte termosuma koyuyorum veya işte dışarıda sahilde arkadaşlarımla oturup filtre kahvemle birlikte gidiyorum. En sonki boykot zamanımızda toplu bir şekilde buluşup piknik yapmıştık. Takas pazarı yapmıştık arkadaşlarımla çok güzel bir şekilde. Ek olarak ben de kendi termosumla birlikte artı arkadaşlarıma da birazcık kahve getirmiştim. Türk kahvesi yaptım. Koca termosa sıcak bir su getirdim, ardından e, üçü bir arada yeşil çay, çaylar, bütün çayları getirmiştim arkadaşlarıma. Yeter ki tek gün boykotuna uyalım diye. Hem güzel olsun, hem ağzımız tatlansın, hem de boykotuna uyalım diye. Ve iki şey söylemek isterim. Birincisi, boykot yasaldır. Boykotun asla e, illegal bir şey olmadığını söylemek isterim. İkincisi de ben genel olarak tek gün boykotu yapmıyorum. Bazı günlerde gerçekten maddi durumum yetmediği zamanlarda bunu utanarak söylerdim normalde ama şu anda utanmıyorum. Normalde tek gün boykotunda sürekli alım satım yapmazdım ama şu son zamanlarda mecburen bazen boykot günleri olmadığı zamanlarda alım satım maalesef ki yapamıyorum deyip bir sonraki arkadaşıma sözü bırakıyorum.
Herkese merhabalar. Ben bugün tam boykot günlerinde neler yaptığımı anlatacağım. Öncelikle ben üniversiteme yakın bir şehirde yaşadığım için bu boykot günlerinin bir gün öncesinde ve bir gün sonrasında aşağı yukarı yolculuk yapacak şekilde, boykot günlerinde hiçbir para harcamayacak şekilde ailemin yanına e, gidiyordum. Birazcık onlarla zaman geçiriyordum. Birazcık e, hem onlara ve hem onların yaş çevresindeki insanlara tam boykot günlerinde ne yapmaları gerektiğini, yani para harcamamaları gerektiğini, diğer günlerde de kullanmamaları gereken markaları e, tercih etme, edebilecekleri olası yerel markaları e, anlatıyordum. Öyle bir katkım oldu. Ekstra olarak e, biz okulumuzda, topluluğumuzda ve arkadaş grubumuzda dolaylı olarak küçük bir boykot pikniği başlattık. Tam boykot günlerinde kendimiz e, yanımızdan, yani yanımızdan kastım evimizde ya da işte yurtta nerede kalıyorsak hazırlayabildiğimiz şeyleri Bir çeşit yiyecek de olabilir. Kimsenin bir şey getirmesine gerek yoktu. Zaten getirebilen getirebiliyor. Öyle bir piknik başlattık. Ben bu pikniğe gerektiğinde kek, gerektiğinde börek, gerektiğinde de ki zaten bu her hafta yaptığım bir şey, çeşit çeşit çay ve kahve götürerek katkıda bulundum. Çünkü, e, bir öğrencinin aslında yiyecekten daha fazla kullandığı şeylerden biri çay veya kahve. Günde bir tane yiyecek herhangi bir şey alıyorsak daha fazla iki üç katını çay alarak en azından benim öğrenciliğim öyle geçiyor. Bilmeyen arkadaşlarımız olursa da onlara da işte o günün boykot olduğunu unutan, haberi olamayan çeşitli sebeplerden o arkadaşlarımıza da hem zaten gördükleri bir yerde biz, e, boykot pikniğimizi yaptığımız için iyi kötü dikkatlerini çekiyorduk. Ya da zaten, e, bizim fakültede herkes birbirini tanıdığı için kendi aramızda konuşarak dikkatlerini çekiyorduk. Yani şu, seslenerek dikkatlerini çekiyorduk. Çok kötü oldu burası yaz. <laughs> E, demek istediğim bizi duyuyorlardı, yanımıza gelip konuşuyorlardı. O zaman arkadaşım bugün boykot. Yani boş ver, kantinden bir şey alma, marketten bir şey alma. Gel biz beraber bizim getirdiklerimizden ye şeklinde. Onu da kendi aramıza katarak, e, onu da daha da bilinçlendirerek bir yol izledik. Herkesin bildiği üzere Ülker'in, e, çikolatalarını kullanmak yerine ben bu ara Eti'nin çikolatalarını zaten bitti, almıyorum. Evde sıfır tane Ülker ürünüm var. Eti'nin çikolatalarını kullanarak brownie yapmaya başladım. Bizim bu boykot pikniğimiz için. Tarif hala, e, alışık olduğum gibi değil ki, e, ama ben daha da iyi bir tarif, daha da yaratıcı bir tarif oluştururum inanıyorum. Boykot pikniğimize gelip yiyebilecekler varsa her zaman kapımız açık.
Merhaba Yağız'ın e, podcast'i. Ben e, boykot günlerinde e, aşk acımı harmanlıyorum ve evden çıkmıyorum. Ev arkadaşımla vakit geçiriyoruz. E, o bazen sevgilisiyle dışarı çıkıyor. Ben evde oturup ağlıyorum. Boykot günlerini bu şekilde değerlendiriyorum. Bu kadar. Teşekkürler. İyi günler. Bir de şey yapıyorum. E, bir birkaç saat arayla böyle bir sövme challenge. Yani eski sevgilime, yanlış anlaşılma olmasın, eski sevgilime, hükümete. E, ikisini asla yayın tutmak istemezdim ama maalesef.
Eee, merhabalar Yağız, çok teşekkür ederim tekrar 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 konuk olduğum için. Şimdi şöyle, boykotlarda zaten genel olarak boykot ettiğimiz, e, özellikle iktidar medyasında yerini alan ve, e, yandaş haberleriyle bu süreçte tüm görünürlüğün üstünü kapamaya çalışan, e, ve hatta çarpıtılan haberlerle, medya aracılığıyla bu direnişleri de baltalamaya çalışan birçok medya grubunun sahip olduğu bambaşka şirketler de var. Bunlara dair e, var olan boykot çağrılarına genel olarak uymaya devam ettiğimiz, en azından devam ettirmemiz gereken bir süreçteyiz hala ve hala. Şimdi tabii ki bunun yerine alternatif tüketim yapabileceğimiz yerlerde tabii ki mevcut. Çünkü boykotun kapsamını ne açıdan ele aldığımız düşünülürse e, kalan kapsamdaki ürünler de yine tüketim yapmak için kalan ürünler olmuş oluyor. Ama bununla beraber aslında e, bir yandan e, ana temel boykot günleri de var. Şimdi bugünler biraz da tartışmalı da olsa, iki farklı e, takvim de çıkıyor olsa temel tüketim boykotunu e, bunu uygulayamadığımız müddetçe de aldığımız ürünleri olabildiğince kısıtlayarak e, ve yandaş zincirlerden, yandaş holdinglerin markalarından, alt markalarından alışveriş yapmayarak olabildiğince gündelik hayatımıza uyarlayabildiğimiz bir süreçte yaşamış olduk hepimiz. Bunu deneyimledik ve gayet olabildiğini de gördük. Şimdi genel tam tüketim boykot günlerinde ise biz mümkün olduğunca o günü aslında dayanışma günlerine de çevirmeye çalıştık bu süreçte. Daha da çalışabileceğimiz yerlere doğru da ilerliyoruz. İşte beraber takas pazarları kurarak, beraber dayanışma sofraları kurarak kendimiz ürettiğimiz ya da kendimiz tekrar tüketime sunabileceğimiz bir şekilde hem sürdürülebilir bir yaşamı da deneyimlediğimiz, daha böyle kolektif bir yaşamı da deneyimlediğimiz, e, birlikte bir şeyler çabalayarak çünkü ve daha e, az tüketim yapabildiğimiz bir süreci de yaşadık e, ve ne kadar keyifli de olabildiğini, ne kadar verimli de hissettirebileceğini gördük. Tabii ki bu tam boykot günlerinin işte dokuz, on dokuz, yirmi dokuz ya da farklı günlerde yapılıyor olması, burada çok bir uzlaşıya, ortak kanıya varılamıyor olması biraz sıkıntılar yaratıyor nezdimde ama olabildiğince e, tam boykot günlerine de uymaya çalıştığımız süreçlerden geçiyoruz. Şimdi bu tam boykot günlerinde neler yaptığımızı örnek verecek olursak, o güne şenlik denk geliyorsa takas pazarı, e, dayanışma sofrası, topluca işte hepimizin e, evden fazla fazla getirdiği e, içeceklerimizle, yiyeceklerimizle birbirimize dağıttığımız, e, hazırlıklı gelemeyen arkadaşlarımız için de bir şeyler hazırlayıp getirdiğimiz bir şeyler yaptık. E, forumlarımız varsa oraya termoslarla kahvelerimizi getirdik. Birbirimizle paylaştık. Okuldaysak eğer yemekler hazırlayıp e, bulunduğumuz kantinleri boykot kafeye çevirdik ve oralarda bir şeyler tükettik hep beraber. Tabii ki bu tekil olarak tüketim boykotunun ola-, olduğu ve tüketim boykotuyla olacak bir protesto değil. Tüketim boykotu sadece bir araç olabilir. Ama yani hiçbirini yapamıyorsak bile genel olarak işte var olan bazı, e, medya kuruluşlarının yer aldığı X grupları, X şirket grupları, X holdingler, X, e, tekeller, X büyük sermayedarların markalarından alışveriş yapmamak mümkün olabilir. İşte hepimiz bu market zincirlerinin bilincindeyiz. Onlara alternatif birçok market zinciri var. E, hepimiz işte bazı mesela süt ürünü üreten, satan yerlerin bilincindeyiz. Onlara alternatif birçok biliyoruz ki başka farklı marka var. Bunların da boykot edilebileceği yerler var. O boykot listeleri bir yere uçup gitmişti, hepimiz hatırlarız. Uzun uzadıya listeler. Oha biz nereden ne alacağız? Dönmüştü olay. Ama aslında yani farklı şeylerde, koşullarda farklı şeyleri boykot ettiğimiz çok oldu bugüne kadar. İşte bir fabrika bütün işçilerini sendikalaştığı için, anayasal hakkını kullandığı için işten attığında, Özak Tekstil işten attığında Levi's'ı orada üretildiğini bildiğimiz için onu boykot etmiştik. Flormar işlerini işten attığında Flormar'ı boykot etmiştik ama yüzde elli bir hissesi Yves Rocher'da olunca onu da boykot etmiştik. Vesaire vesaire. Zaten biz bunlara alışkınız. Ya da işte savaş esnasındaki hala sürüyor. İsrail ürünlerinin boykot edilmesi, e, yine çok revaçtaydı. Keza bunlar da hala sürüyor. E, savaşın sürüyor olması dolayısıyla doğal olarak. E, ama bir yandan da işte bu süreçte biz neyi boykot edeceğiz diye o an belki acil olanı boykot etmek biraz daha kullanışlı olabilir. İşte acil olan yerde de birçok grup ve şirket ismi var. E, birçok marka ismi var. Biz bu süreçte doğrudan yandaş olduğunu ve bu medya aracılığıyla da kendi reklamları aracılığıyla da bunu lanse ettiklerini bildiğimiz markaları vesaire ya da işte bilimum bazı ıı, yakınlıklarıyla bilinen, yok onun bunun akrabası olmasıyla, yok şuranın milletvekili olmasıyla vesaire bilinen bazı e, yerel restoranları dahi boykot ettiğimiz oldu. Tabii ki her an sokakta olmak, bir şey yapıyor olmak ya da okuldaki bir şenlikte olmak, bir dayanışma sahnesinde olmak mümkün olmayabilir. Tam gün boykotlarına uymak bazı yaşama stillerinde, bazı çalışma koşullarında mümkün olmayabilir yine. Yani ama muhtemelen bazı ürünleri almamak da hiçbirimize o kadar zorlanacağı şeyler değillerdir diye düşünüyorum.
Ee, ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yağız'a tekrar teşekkür ederim. Berfin ben bu arada. Görüşmek üzere.
Bizim söyleyeceğimiz şeyler bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki eklemek istediğiniz olumlu ve olumsuz düşünceleriniz varsa Instagram üzerinden ulaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyemiyorum. Ee, beğendiyseniz Spotify'dan veya Apple Music'ten hangisinden dinliyorsanız, YouTube'dan dinliyorsanız beğenmeyi, <laughs> eğer ki e, Spotify ve Apple Podcast'lerden dinliyorsanız beş yıldız vermeyi veya herhangi bir yıldız türünden vermeyi unutmayın. Direkt diyerekten kaçıyorum. Zengin kalkışı yapıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.